Tekrar merhabalar sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim. Programımızın ikinci bölümünde sizinle birlikteyiz efendim. Bu bölümde kitabımızın yüz on yedinci sayfasında yer alan metnin son paragrafını inşallah ele alacağız. Bu bölümü ele alarak başlayacağız ikinci bölüme. İnne neş'etel hututil cedide şeklinde başlayan paragrafı kastediyorum. İnne neş'etel hututil cedideti ve isticabetaha li hacati asril aleti delilun cedidun ala hayeviyyetil hattil arabiyyi ve murunetihi ve delilun âkharu ala ennel hattal arabiyye la yazalu kema kâne daimen yu'abbiru an hadaratil asrillezî ya'işu fîhî. İnne neş'etel hututil cedide, muhakkak ki yeni hatların ortaya çıkması, yeni hatların doğuşu, vesticabeteha uygun olması ve bu hatların uygun olması, neye uygun olması? Li hacati asril aleti, alet çağının ihtiyaçlarına, alet yüzyılının ihtiyaçlarına uygun olması nedir? Delilun cedidun, yeni bir delildir. Yeni bir bürhandır, ispattır. Ala hayeviyyetil hattil arabiyyi ve murunetihi, Arap hattının canlılığına, diriliğine ve esnekliğine yeni bir delildir. Hocam hangisi canlılık, dirilik, hangisi esneklik, elastikiyet? Hayeviyye kelimesi canlılık. Ala hayeviyyetil hattil arabi, Arap hattının canlılığı için. Hayeviyye, hay kökünden türeyen bir isim. Hayeviyye, canlılık, dirilik. Murune ise esneklik, elastikiyet anlamını taşır. Evet, yeni hatların ortaya çıkışı ve bu hatların alet çağının ihtiyaçlarına uygun olması, cevap vermesi, Arap hattının canlılığına ve esnekliğine yeni bir delildir. Ve delilun âkharu, muruneye esneklik diye not düştünüz. Ve delilun âkharu, diğer bir delil, ala ennel hattal arabiyye, Arap hattının Şöyle oluşuna diğer bir delil ya da canlı ve esnek oluşuna diğer bir delil. Öyle anlayalım. Arap hattının canlı oluşuna, esnek oluşuna başka bir delil nedir? Şudur. La yezalu kema kâne daimen. Kema kâne daimen her zaman olduğu gibi demek. Kema kâne daimen her zaman olduğu gibi. La yezalu yuabbiru yorumlamayı sürdürür ya da ifade etmeyi sürdürür. An hadaratil asri medeniyet, şöyle söyleyelim, asrın medeniyetini, yüzyılın medeniyetini yorumlamaya e, devam etmesi. Ellezî ya'işu fihi içinde yaşadığı, içinde bulunduğu çağın medeniyetini yorumlamaya devam etmesi, Arap hattının canlılığına, diriliğine diğer bir delildir. Burayı tekrar vermek istiyorum. La yezal'den itibaren. La yezalu kema kâne daimen. Kema kâne daimen ifadesini her zaman olduğu gibi diye anlayacağız. Her zaman olduğu gibi la yezalu yuabbiru. Buradaki la yezalu ifadesini yuabbiru fiiliyle bir arada düşüneceğiz. Yorumlamaya devam etmektedir. Yorumlamayı sürdürmektedir. An hazaratil asrillezî ya'işu fihi. İçinde yaşamış olduğu yüzyılın medeniyetini yorumlamaya devam etmesi, Arap hattının canlılığının ve esnekliğinin bir diğer delilidir şeklinde cümlenin anlamını toplamış olacağız. Peki bu paragrafı tekrar etmemiz gerekirse, Arap, şöyle söyleyelim, yeni hatların ortaya çıkışı, yeni hat türlerinin ortaya çıkışı ve bunların, yani ortaya yeni çıkan hat türlerinin alet asrının ihtiyaçlarına cevap vermesi, uygun olması, Arap hattının canlılığına ve esnekliğine bir delildir. Arap hattının canlı ve esnek oluşuna bir başka delil de, hattın içinde yaşamış olduğu yüzyılın medeniyetini yorumlamaya, tabir etmeye devam etmesidir. Evet efendim, Rabbimizin izniyle ve yardımıyla zorlu bir yolculuğu tamamladık. Bu zorlu yolculuktan kastınız ne hocam? E, derseniz kastımın ne olduğunu biliyorsunuz. Ed-dersu thâmin el-hattul arabi. sekizinci ders Arap hattı başlıklı parçayı okumaya başlarken sabır ve sebat istemiştim sizden. Bu parçanın çevirisini tamamlayıncaya kadar niyet ettim sabır etmeye demelisiniz demiştim. E, hep birlikte öyle niyet ettik.
Ve elhamdülillah niyetimizin karşılığını bulduk ve çeviriyi tamamlamamız nasip oldu. Anlamadığınız kapalı kalan bölümler olabilir. Bunu yadırgamıyorum. Yani şurası bana kapalı kaldı, şurayı çok iyi anlayamadım dediğiniz bölümler olabilir. Bu bölümler üzerinde, bu bölümleri anlayamayışınızın üzerinde kafa yorarken, öte tarafta çok iyi anladığınız, rahatça anladığınız bölümlerden istifade etmeyi kaçırabilirsiniz. Türk öğrencisinin böyle bir yaklaşımı var. Arapça öğrenen Türk öğrencisinin böyle bir yaklaşımı var. Yani bir cümle içerisinde bir kelimenin anlamını bilmiyorsa ya da anlayamadıysa zannediyor ki o cümlenin tamamını kaçırdı. O cümlenin tamamından istifade edemediğini düşünüyor. Bu şekilde bir önyargıyla yaklaşıyor. Ve öte tarafta yani on kelimeden oluşan bir cümlenin iki kelimesini anlamadıysa sanıyor ki o cümleyi hiç anlamadı. Yani bu tespitimi, bu gözlemimi onlarca yılın verdiği deneyime dayanarak ifade ediyorum, söylüyorum, sizinle paylaşıyorum. Zannediyor ki o iki kelimeyi anlamayınca, anlayamayınca bitti, her şey bitti. Kıyamet koptu, dünya başına yıkıldı. Ya da çeviri yaparken bir kelimeyi biz yansıtmıyoruz çeviriye ya da birden çok kelimeyi bazen gerekmediği için yansıtmıyoruz çeviriye. Öğrenci kendisini zorluyor, ha zorluyor. Yani o iki kelimeyi de çeviriye yansıtabilmek için. E bununla şunu kastetmiyorum. Yani işte atın atabileceğiniz kadar kelimeleri kendi anladığınız şekilde söyleyin. Hayır hayır, asla bunu kastetmiyorum. Yani asıl olan şudur çeviride, e, metnin orijinalitesini bozmadan, anlama herhangi bir ekstra anlam katmadan ya da var olan anlamı eksiltmeden kendi dilimize aktarabileceğimiz en uygun şekilde aktarmak, en uygun biçimde e, çevirmektir. Asıl olan budur. E, yani ya da şöyle yapıyoruz bazen, Arapçadan Türkçe'ye çeviri yaparken, bir metin çevirisinde bulunurken, metinde yer almayan fakat zımnen dediğimiz, zımni olarak yani e, muhteva olarak, içerik olarak cümlenin içerisinde var olduğu anlaşılan ya da diğer bir deyişle hissedilen, şu da söylenmeli diye düşündüğümüz ancak metnin orijinalinde yer almayan birkaç kelime ilave ediyorsak, e, öğrenci hemen e, teyakkuza geçiyor. Hemen atılıyor hatta. Hocam, efendim, yani şöyle bir ifade kullandınız. Bu işte cümlenin neresinde? Yani şöyle bir kelime geçti çevrenize. Yani bu cümle cümlenin neresinde? Hangi kelime, hangi Arapça kelime sizin söylediğiniz bu Türkçe kelimeyi karşılıyor?
Yok arkadaşım, yani öyle bir kelime yok cümlede. E peki niye siz söylediniz? Ya böyle söyle, söylemezsek oturmuyor anlam. Yani çeviri oturmuyor yerine. Böyle söylersek daha iyi. Bunu böyle söylemeliyiz. Böyle söylediğimizde orijinaliteye dokunmuş, bozmuş olmayız. Yani bir Türk kendi dilinde bunu böyle ifade eder. Yani herhangi bir mefhum, şu an örneklendirecek bir şey bulamıyorum. Yani yığınlarcasını yaşıyoruz bunun ama şu dakika itibariyle hemen aklıma gelen bir şey yok. Yani e, hocam bunu niye kattık cümlenin çevirisine? Biz de şunu ifade ediyoruz. Yani biz dilimizde, Türk dilinde şu anlamı şöyle bir cümleyle mi ifade ederiz, böyle bir cümleyle mi ifade ederiz? E işte böyle bir cümleyle ifade ederiz. E öyleyse itiraz etmeyin lütfen ya. İtiraz etmeyin. Neye itiraz etmeyin? Ya da itiraz yok aslında. Yani e, burada bizim kanayan bir yaramıza parmak basmak istiyorum. Buna işarette bulunmak istiyorum. Bizi böyle alıştırdılar. Yani hocalarımız, yani hakikaten bu hususta ızdırabımız çok fazla. Bizi böyle alıştırdılar. Her kelimeyi motomot çevirmeliyiz. Ne oluyor ondan sonra? Güdük bir şey ortaya çıkıyor. Ne olduğu anlaşılmayan, ne söylenmek istediği açık olmayan kapalı bir ifade. Yani çeviri bu değildir ki. Çeviri bir dilden bir başka dile çeviri yapmak, söz konusu mefhumu en mükemmel şekilde aktarmaktır. Manayı o dili konuşanlara, o dili okuyanlara onların anlayacakları en kolay, en rahat biçimde aktarmaktır. Hal böyleyken çeviri hastalığımız sebebiyle bu tür bir yanlışın içine düşüyoruz. Kelime mealinde bile böyle bir sıkıntı var bakın. Yani kelime mealinde bile parçaladığınız zaman ayetin bütünlüğünü bozmuş oluyorsunuz. Yani ayetin bütünlüğü içerisinde kelime anlam kazanıyor. Kelime mealinin bu açılardan da riski var. Yani bu açılardan da doğrusu bir sıkıntısı var. Yani kelime kelime meal verdiğiniz zaman söz konusu ayet içerisinde, yani bir bütün içerisinde yer alan bir parçayı yalnız başına söylediğinizde yani çok da böyle anlamı ifade eden, doğrudan doğruya anlama işaret eden durumu ortadan kalkıyor kelimenin. Yani kelimeyi cümlenin bütünü içerisinde algıladığınızda, anlam verdiğinizde Hmm, tamam, bu kelimenin bu cümlede ifade ettiği anlam bu diyorsunuz. Ama biz bunu anlatamıyoruz. Yani bunu anlatmada sıkıntı yaşıyoruz. Yok, her kelimenin anlamını vermek durumundayız. Çeviriye yansıtmak durumundayız. Ya da bunun tersi olan yaklaşım, yani metinde, cümlede, paragrafta yer almayan bir ifade varsa bu ifadeyi söyleyemeliyiz, söyleyemeyiz, söylememeliyiz şeklinde bir yaklaşım var. Bu yaklaşımlar doğru yaklaşımlar değil. Haddi zatında bu yaklaşımların e, sahibi de dilciler değil, onu da söyleyeyim. Yani filologların, e, dil bilimcilerin e, çeviri çalışmalarında bunları göremezsiniz. Bunları yani ya da bu tür tanımlar bulamazsınız. Yani onların tanımları bizim şu an üzerinde durduğumuz ve böyle olmalı dediğimiz şekilde tanımlardır. O bakımdan bütün bu sarf ettiğim sözleri şunun için sarf etmiş olduğumu yineleyip dönmek istiyorum kitabımıza. Çeviri yaparken, özellikle Arapçadan Türkçe'ye çeviri yaparken lütfen bu dile getirmiş olduğumuz hususları göz önünde bulunduralım. Ve iki kelimenin anlamını, üç kelimenin anlamını yansıtamadığımızda çeviriye velvele koparmayalım. Panik yapmayalım. Eyvah eyvah gitti cümle gitti demeyelim. Yani o okuduğunuz cümle içerisinde anladığınız bir şeyler illaki vardır. Yani ben şuna inanıyorum. Öğrenci metni okurken okuduğu metnin aslında verdiği mesajı anlar. E, çoğunu anlar. Ha, anlamadığı bazı yabancı kelimeler illaki olabilir. Daha önceden karşısına çıkmamıştır. Bir gramer yapısıyla karşılaşabilir. Yani daha önceden o zamana kadar öğrenmediği bir gramer yapısı vardır. Ya da ne bileyim herhangi bir kelime vardır. E ne olacak peki? Bu nasıl çözülecek? E bunun çözüm yolu bellidir. Gramer kitaplarına müracaat edilecek ve hakkında bilgi sahibi olunmayan konuyla ilgili bilgilere gramer kitaplarından ulaşılacak. Biz radyo dershanesinde şöyle bir yöntem takip ediyoruz biliyorsunuz. Yani kitabınızda yer alan bilgi neyse onu aktarıyoruz size. Yani kitabınızda yer almayan bilgileri çokça belki hiç vermiyoruz. Yani kitaba bağlı, kitaba dayalı bir e, program sunuyoruz. Dolayısıyla burada yer almayan, kitabınızda yer almayan e, ve bizim de belki size vermeye fırsat bulamayacağımız konular olacak. Kitabınız Arapça dil bilgisi konularının tamamını ihtiva etmiyor. Birçoğunu ihtiva ediyor ama tamamını ihtiva etmiyor. E peki ne yapalım hocam? Ne yapmalıyız o halde? Ben dil bilgisi kitabı e, öneriyorum dinleyicilerimize. Ama maşallah dil bilgisi kitabına e, ünlem içerisinde, yani sonunda ünlem olan bir cümle ile ifade edeyim tepkisini dinleyicilerimizin. İlgi pek fazla. Yani e, Ne demek istediğim anlaşılıyor zannediyorum. Bize verileni alalım, verilmeyen için hiç çaba sarf etmeyelim. Bunu hep konuştuk. Zahmetsiz rahmet olmaz. Emeksiz yemek olmaz. Emeğiniz olacak, zahmetiniz olacak, karşılığında rahmet bulacaksınız, bereket bulacaksınız. Yani her şey hazır lokma halinde önümüze sunulmaz. Onun için artık şu an okuduğumuz ders kitabınız dışında da Arapça kaynaklara, gramer kitaplarına, farklı metin kitaplarına, hikaye kitaplarına, e, alıştırma kitaplarına yönelmeniz, farklı kaynaklar okumanızın zamanı geldi. Onun için e, lütfen artık geldiğiniz düzeyin farkında olun. Nereye geldiğinizin, nerede bulunduğunuzun e, bilincinde olun ve ona göre çıtanızı hep yükseğe koyun. Yani yüksek hedefler tayin edin kendiniz için. Size verilenle yetinmeyin, daha fazlasını, daha fazlasını isteyin. Ve düne göre bugün daha iyi olmanın çabasını verin, mücadelesini verin. Yani bu hususta şayet bizim üzerimize düşen bir şey olursa, vazife, görev, bunu seve seve şu ana kadar yerine getirdiğimiz gibi bundan sonra da yerine getiririz inşallah. Bu hususta da herhangi bir kuşkunuz olmasın. Evet, bunlar bizim ortak dertlerimiz. Yani Arapça öğrenmeye çalışan, Türkçe konuşan, Türkiye'nin ya da dünyanın neresinde bulunursa bulunsun, neresinde yaşarsa yaşasın, ana dili Türkçe olan ve Arapça öğrenmek isteyen hepimizin derdi. Bu derdimizin devası nedir, ne olmalıdır hususuna işarette bulunmaya çalıştım. İnşallah istifade ederiz. Evet sevgili dinleyicilerim, kıymetli öğrencilerim, parçanın çevirisini tamamladık. Sırada alıştırmalar var. Alıştırmaların birincisi Es'iletun havlen nassi başlığını taşıyor. Metinle, parçayla ilgili sorular. Burada bir numaralı cümleye bakalım. Tamamını ben cevaplamayacağım bunların. Birisini örnek olarak yapacağım, gerisini size ödev olarak vereceğim. Es-savani en-nuhasiyyetu ve-suhunul hazefiyyetu vel-meraya el-muzehhebetu. Evet, vel-meraya ez-zehebiyyetu. Müzehhebe gibi gördüm kelimeyi. El-meraya ez-zehebiyyetu hiye enva'un min şeklinde bir ifade var. Sonrası boş bırakılmış. Peki Es-savani en-nuhasiyye, bakır siniler, tepsiler ve suhunul hazefiyye, porselen, çini tabaklar vel meraya ez-zehebiyye. Ez-zeheb altın demek. Burada yaldızlı aynalar diye anlamak mümkün burayı. Süslenmiş aynalar, yaldızlı aynalar. Hiye envaun, bunlar çeşitlerdir, türlerdir. Neyin çeşitleri, neyin türleridir? Evet, A şıkkında et-tuhaf el-İslamiye denmiş. B şıkkında el-fununil İslamiye denmiş. Cim şıkkında ez-zeharifil İslamiye denmiş. Et-tuhaf el-İslamiye, İslami sanat eserleri. B şıkkındaki İslami sanatlar. C şıkkındaki A, B, C diye okursak C şıkkındaki ya da Elif, Ba, Cim diye okursak Cim şıkkındaki de Ez-Zeharifil İslamiye, ee, evet, İslami süsler e, şeklinde e, bir anlam içeriyor. Peki zeharif kelimesinin zuhruf kelimesinin çoğulu olduğunu biliyorsunuz. Bakır tepsiler veya siniler, porselen veya çini tabaklar, yaldızlı aynalar, bunlar neyin türleridir? Neyin çeşitleridir? E, tabii ki İslami sanat eserlerinin e, çeşitleridir, türleridir. İslami sanat eserleri anlamını taşıyan seçenek hangisi? Elif şıkkında yer alan ifade. Et-Tuhaf el-İslamiye. O zaman burayı hiye enva'un minet-tuhafil İslamiyeti şeklinde e, boşluğu bu şekilde tamamlayacak biçimde e, doldururuz ya da e, burada verilen seçeneği işaretleriz. Et-Tuhaf el-İslamiye şeklinde. Geri kalan alıştırmalar sizin için ödev. Bir sonraki programda bunların cevaplarını, çözümlerini vereceğim size inşallah. Gelecek program için siz bunları hazırlayın. Nereye kadar? Sayfa yüz on dokuzda yer alan ikinci alıştırma var. Savab ev hata başlığını taşıyor. Doğru veya yanlış. Parçaya göre doğru olan cümlelere savap, yanlış olanlara hata kaydını düşeceğiz. Bir numaralı cümle el-hattul arabiyyu lehu eşkalun kesiratun muhtelifetun. Arap hattının birçok şekli vardır. Çeşitli şekilleri vardır anlamında bir cümle. Metinde verilen bilgiye göre bu cümleye savap kaydına düşüyoruz. Arap hattının birçok çeşidi şekli vardır. Diğer cümlelerde cevaplayın. E, toplam on dört cümle yer alıyor. Diğer cümleler üzerinde de çalışın. üç numaralı alıştırma da sizin için yine bir sonraki programa ödev olsun. İmla'il feragati fil cümele latiyeti bima yunasibuha minel kelimat. Boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz anlamında bir talimat var.
Evet, burayı da size ödev olarak verelim ve gelecek programlarımızda cevaplarını vermemizi mütakiben siz de cevaplarınızı kontrol edin inşallah. Bugün için tasarladığımız süreyi tamamladık. Bir başka radyo dershanesinde görüşmek üzere. Hepinize zihin açıklığı ve üstün başarılar dileyerek programı bitiriyorum. Fi emanillah.